Şimdi şöyle bir düşünelim. Dünyanın en ileri teknoloji merkezinin kalbinde tuhaf bir çelişki var. Bir yanda en katı rasyonalizm, veriler, kodlar, öbür yandaysa antik felsefeler, maneviyat, hatta büyü. Gelin bu ilginç konuya bir dalalım ve Silikon Vadisi'nin bu gizemli yönünü birlikte aydınlatalım. Her şey, teknoloji dünyasının en bilinen isimlerinden birinin bu akıl almaz sözüyle başlıyor. Evet, Elon Musk, içinde yaşadığımız dünyanın büyük ihtimalle bir simülasyon olduğunu söylüyor. Bu ilk başta kulağa bir bilim kurgu filmi senaryosu gibi gelse de bu analizin kaynağı olan yazara göre bu düşünce, Silikon Vadisi'nin ruhunu anlamamız için bize çok önemli bir ipucu veriyor. Musk'ın bu fütüristik mistisizmi inanın tek örnek değil. Başka bir efsaneye bakalım, Steve Jobs ve onun kadim doğu felsefesiyle olan o derin bağı. Jobs, Apple'ın o meşhur ikonik minimalist tasarım anlayışını doğrudan Zen Budizminden aldığı ilhamla yaratmıştı. Yani bakın, iki farklı nesil, iki teknoloji devi ve ikisi de cevapları teknolojinin dışında, mistik geleneklerde arıyor. Ne kadar ilginç değil mi? Peki bu çelişkinin ardında ne yatıyor? Yani tamamen veri ve mantık üzerine kurulu bir dünyanın en parlak beyinleri neden gidip en eski ruhani pratiklere ve hatta bazen batıl inançlara yöneliyor? Bu sizce bir tesadüf mü yoksa göremediğimiz daha derin bir anlamı mı var? İşte bu incelemenin kaynağı olan yazar, Silikon Vadisi'nde bugün gördüğümüz bu tuhaf durumun aslında hiç de yeni olmadığını söylüyor. Bu, tarihte defalarca tekrarlanmış bir döngünün sadece günümüzdeki versiyonu. Peki o zaman bu döngü tam olarak nasıl bir şey? Yazar, bu teknomistik eğilimin köklerini bulmak için bizi tarihte kısa bir yolculuğa çıkarıyor ve her şeyin büyük ekonomik krizlerle başladığını gösteriyor. Yazarın ortaya koyduğu desen aslında çok net. Ne zaman büyük bir kapitalist kriz patlak verse, eski mistik felsefeler bir anda yeniden canlanıyor ve o dönemin en yeni teknolojisiyle birleşiyor. Mesela on dokuzuncu yüzyıl sonunda buhar makinesi ve Nietzsche vardı, bin dokuz yüz otuzlarda radyo ve teknomesihler. Bugünse yapay zeka ve meditasyon var. Zamanlar farklı ama tepkiler şaşırtıcı derecede benziyor. Ve bu tarihsel döngünün tam ortasında yazara göre tekrar tekrar sahneye çıkan bir hayalet var. on yedinci yüzyıl filozofu Baruch Spinoza. Peki ama yüzlerce yıl önce yaşamış bir düşünürün bu modern teknoloji çağında ne işi olabilir? Neden bu kadar önemli? Spinoza'nın etkisini anlamak için onu hepimizin okuldan aşina olduğu Descartes'in fikirleriyle bir karşılaştıralım. Descartes ne diyordu? Zihin ve madde ayrıdır, Tanrı ve dünya ayrıdır. Spinoza ise tam tersini söylüyor. Her şeyin tek ve aynı doğa Tanrı özünden geldiğini, her şeyin birbiriyle derinden bağlantılı olduğunu söylüyor. İşte bu devrimci fikir, sonraki kriz dönemlerinde düşünürlerin tekrar tekrar sarılacağı bir tür felsefi can simidi olacaktı. Spinoza'nın fikirleri o kadar esnekti ki ondan sonra gelen her büyük krizde adeta yeniden hacklendi.
Yazarın gösterdiği gibi Nietzsche, Freud ve Durkheim gibi dev düşünürler Spinoza'nın bu evrensel felsefesini alıp kendi çağlarının büyük sorunlarına, yani emperyalizme, bireyciliğe ve toplumsal kopuşa birer cevap olarak uyarladılar. Ve bu eğilim sadece felsefeyle de sınırlı kalmadı. yirminci yüzyılın en parlak bilim insanlarından bazıları da yüzünü mistisizme döndü. Düşünün, atom bombasının yaratıcısı Oppenheimer'dan, roket biliminin öncüsü Jack Parsons'a kadar. En ileri bilim, en eski büyü pratikleriyle bir şekilde iç içe geçti. İşte tüm bu tarihsel desen bizi doğruca günümüze getiriyor. Metnin yazarı bu döngünün en son, en güçlü ve belki de en çelişkili halkasının tam kalbinde olduğumuzu söylüyor. Silikon Vadisi'nin yeni teknodini. Silikon Vadisi'nin yaptığı şey tam olarak şu. Antik, mistik pratikleri alıp onları modern kurumsal stratejilere dönüştürüyor. Zen Budizmi bizde ürün alma arzusu tetikleyen minimalist bir tasarıma dönüşüyor. Meditasyon, çalışan verimliliğini arttırmanın bir aracına dönüşüyor. Ama yazarın özellikle altını çizdiği nokta şu. Bu ruhani arayışların modern versiyonlarının hepsinin tek bir nihai hedefi var. Kar. Mesela Apple'ın tasarımını ele alalım. Bu sadece güzel görünsün meselesi değil. Bu yaklaşım, Zen'in boşlukta belirme fikrini kullanarak ürünü adeta karşı konulamaz, fetiş benzeri bir arzu nesnesine dönüştürme stratejisi. Ürün, sanki hep var olması gereken mükemmel bir formmuş gibi sunuluyor bize. Bu eğilimin en uç noktasıysa transhümanizm. Bu aslında eski mesihçi fikirlerin yüksek teknolojiyle güncellenmiş bir versiyonu. İnsanlığın teknolojiyle birleşerek kelimenin tam anlamıyla tanrılaşacağını vaat ediyor. Ve bu fikrin en ateşli savunucularından biri kim dersiniz? Google'ın en üst düzey mühendislerinden biri. Tamam, tarihsel döngüyü ve günümüzdeki yansımalarını gördük. Ama asıl soru hala cevaplanmadı. Bu döngü neden var? En rasyonel görünen insanlar neden en akıl dışı fikirlere kapılıyor? İşte yazarın bu soruya verdiği cevap belki de sorunun kendisinden bile daha çarpıcı. Merkezi gizemi bir daha hatırlayalım. Neden en ileri bilimsel zihinler en eski batıl inançların çekim alanına giriyor? Yazarın buna çok net bir cevabı var. Yazarımıza göre cevap, bireylerin psikolojisinde falan değil, sistemin ta kendisinde yatıyor. Tüm bu teknomistik arayışın arkasındaki motor, bilimin kar amaçlı bir endüstriye dönüşmesi ve bilim insanlarının bu devasa makinenin içinde kendi emeklerine yabancılaşması. Yazarın tezi tam olarak şu şekilde işliyor. Bilim, kar için yapılan bir endüstriye dönüştüğünde bilim insanları dev bir montaj hattındaki işçilere benziyor. Her biri projenin sadece ufacık bir parçasını görüyor ama büyük resmin tamamını asla kavrayamıyor. Ve en sonunda ortaya çıkan o muazzam yaratıcı güç, bir yapay zeka, yeni bir çip, onlara kendi eserleri gibi gelmiyor. Aksine dışarıdan gelen, kontrol edemedikleri, gizemli, hatta büyülü bir kuvvet gibi görünüyor. İşte kendi emeğinin sonucuna bu şekilde yabancılaşmak, mistik düşünceler için çok verimli bir zemin hazırlıyor.
Yazar bu duruma metafetişizm adını veriyor. Yani üretimin arkasındaki insani ilişkiler o kadar karmaşık ve görünmez hale geliyor ki sistem sanki kendi kendine işleyen sihirli bir makine gibi algılanıyor. Ve en sonunda gerçekliğin kendisi bile tıpkı Elon Musk'ın dediği gibi gizemli güçler tarafından yönetilen bir simülasyon gibi hissedilmeye başlanıyor. Peki, tüm bu mistik peçeyi kaldırdığımızda ardında ne görüyoruz? Yazarın bize sunduğu resim aslında teknolojiden çok daha fazlasını anlatıyor. Yazarın Marx'tan uyarladığı bu güçlü alıntı aslında her şeyi özetliyor. Silikon Vadisi sadece teknoloji üretmiyor, aynı zamanda bu teknolojiyi mümkün kılan toplumsal ilişkileri ve bu ilişkilerin bir parçası olarak kendi çıkarlarına hizmet eden yeni mistik ideolojileri de üretiyor. Bu analiz bize gösteriyor ki Silikon Vadisi'nin mistisizme olan bu derin ilgisi basit bir heves değil. Bu, içinde yaşadığımız ekonomik ve sosyal sistemin çok derin bir belirtisi. Öyleyse son olarak kendimize şunu sormalıyız. En ileri teknolojimizin bile anlam bulmak için böyle ruhani bir peçeye ihtiyaç duyması bugün içinde yaşadığımız dünya hakkında bize aslında ne anlatıyor?